Evet, şimdi Death Spin ilkini kaçıracağız. 2 oh oh. Ah, Kelsey. Herkese selamlar. Yeni bir Mortal Kombat videosundan selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar MK11 Scorpion ile bir video yapmak istedim arkadaşlar sizler için. Bu videoda eğer Scorpion'unuz takımınızdaysa ve henüz birleşimi bitmediyse Scorpion'un yani bayağı bir güçlenmesi mümkün. Şimdi okudunuz ve bu Mortal Kombat videomu açtığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu dediğim şey nasıl olacak? Scorpion'un birleşimi bitmediyse Scorpion nasıl güçlenebilecek? Nasıl devasa rakibin sağlığını düşürebilecek? Bu tür soruları sormanız mümkün. Şimdi nasıl olacağını sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Scorpion'a başka kuleler içerisinden bulduğum eşyaları Scorpion'a koyacağım ve Scorpion'ı deneyeceğiz. Yani belki bayağı bir değişim olur Scorpion için. Şimdi önceliğimiz şu olacak. Scorpion'a klasik eşyalar koyacağım arkadaşlar. İlk öncelik Scorpion için normal bir eşya dizilimi yapacağım arkadaşlar. Bu arada ben pasifini şey yapmadım. Fusion'un tamamlanmasını beklediğimden dolayı pasifini en üst kademeye güçlendirmedim. Her neyse, şimdi bu kısımları hemencik yapayım arkadaşlar. Sonrasında Scorpion'ı denemeye başlayalım. Eşyaların hepsini tamamladım. Ben normal bir eşya olarak arkadaşlar bu eşyaları kullanıyorum. Normal bir eşya dizilimi olarak ideal bir dizilim oluyor. Şimdiliğimiz başlamak oluyor arkadaşlar. Scorpion'ı şimdi normal eşyalarla deniyorum. Sonrasında neler olacak bu videoda bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar takımı hazırladım ve şimdi başlıyoruz. Scorpion normal eşya dizilimiyle başlıyoruz arkadaşlar. Evet, normal bir Scorpion'ın saldırısı bu oluyor. Şöyle yapalım. Hop, CT fazla. Evet, normal. Ya bu kadar. Siz sadece rakamlara bakın arkadaşlar. Oha, dur Baraka. Evet, hemen öldük. Ben Jade'ı kullanmadığım için üzgünüm. Tamam. Hurricane.
Evet. Sonya Blade. Scorpion ile ilgili video yapıyorduk. Sonya Blade. Oh no. Ya Lizard Team sinir edici değil tabii ki. Fakat Baraka sinir. Evet Baraka, evet. Hop evet. Snare açılsın. Hop tamam. Hadi Fujin. Oh. Evet. Arkadaşlar ilk dövüşümüzü yaptık. Şimdi Scorpion'ı başka eşyalar ile deniyoruz arkadaşlar. Ve bu kullanacağım eşyalar gerçekten Scorpion'ı güçlendiriyor arkadaşlar. Fazla uzun tutmuyorum. Hemen Scorpion'ın eşyalarını hazırlıyorum ve videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Bak bir şey unuttum arkadaşlar. MK11 Scorpion'ın special saldırılarını ne yazık ki şey yapamadım, gösteremedim. Şimdi yapıyorum. Neredeyse yani Sonya öldürecekti Scorpion'ı. Fujin, hemen Fujin'e geçiş yaptım. Oo. Şimdi Death Spin yapacağız arkadaşlar. Evet. Oo, bakın şimdi. Oo. Evet. Şimdi Scorpion'un eşyalarını hazırlıyordum. Fakat special saldırılarını göstermediğim için eşyalarını koyamadım. Şimdi eşyaları hazırlıyorum ve eşyaları sizlere tanıtıyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar ufak bir şey söylemek istiyorum. Sizin Brutality setinin nadir eşyası koleksiyonunuzdaysa bunu kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer bu yok ise Revolvers'ın kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Revolvers'ı kullanmanız iyi olur arkadaşlar. Ben şimdilik daha iyi eşyalar kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Scorpion'ı daha güçlü yapabilmem için. Şimdi Revolvers'ı değiştiriyorum. Bir tane eşyayı seçiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bütün setleri koydum arkadaşlar. Widowmaker, Shao Kahn's Helmet, Royal Wine ve Shinchai of Revenge'i kullanıyorum arkadaşlar. Bahsetmeye gerek yok. MK Mobile oynayan herkes zaten bu koyduğum eşyaları biliyor. Bilmeyenler şimdilik zaten şöyle yapıyorum. Videoyu durdurup okuyup videoya devam edebilirler.
İlk oynadığımız dövüşte Scorpion'ın neler yaptığına baktık arkadaşlar. Şimdi ise koyduğum bu eşyalar ile birlikte Scorpion'ı deniyorum. Ve bu videodan sonra büyük ihtimal bu kullandığım eşyaları MK11 Scorpion'ın Fusion'ını, yani birleşimini bitirmemiş olan kişiler kesinlikle bu eşyaları kullanacaktır arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, MK11 Scorpion'u kullanmak gerçekten zevkli. Tamam, bu kadar yeterli. Dövüş başlıyor arkadaşlar. Şimdi Scorpion'un yapacağı... Hoppa. Bakın blok yaparken ne kadar düştü sağlığı. Hop, söylemediydim mi? İşte bu Scorpion. O Cassie Cage. Evet, şimdi Death Spin. İlkini kaçıracağız. İki. Oh. Oh. Ah, Cassie. Yapma bunu. Ömer. Evet. Ya kötü oldu. Neyse, bir dövüş daha yapalım. Evet. Oh. Yok ya, Ömer'e brutality yapmayalım. Şöyle. <laughs> Çok güzel. Fujin acayip zevkli ya. Oh. Sonya yok yok. Ömer bir izin şöyle. Bakar mısın ne yapıyor Ömer? Oo. Bir diğer dövüşe başlayalım arkadaşlar. Swept away. Arkadaşlar ufak bir detay geçiyorum. Şöyle söylüyorum. Scorpion'ın sağlığı düşük. Evet. Bunun için ne yapmanız mümkün? Hemen şöyle. Sonya Blade'e kullanmıyorum. Military Vest'i kullanabilirsiniz. Sağlık güçlendirmesi sunuyor arkadaşlar. Shao Kahn's Helmet'ı veya Shintai of Revenge'i kullanmayabilirsiniz. Military Vest'i kullanıp Scorpion'ın sağlığını bir miktar arttırabilirsiniz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bahsettiğim gibi blok yaparken gerçekten rakibin sağlığını dehşet düşürüyor. Evet. Royal Vine sayesinde arkadaşlar şansı hop aktif yaptım. Şimdi bu Crash Blow. Oho! Oho! 50.000 of be. Scorpion ne yapıyor be? Fire Immune. Şimdi hop Scorpion. Oh, %1 ile Crash. Oh. Crash Blow'u yapamadım. Boom. Oh be. Acayip iyi. Oha, Onslaught Fusion.
Oh, Lethal vurdu. Acayipsin Scorpion. Şöyle yapalım. Jason Voorhees. Brutality yapalım mı? Oh, Bloodlust. Çok iyi. Yapar mısın? Ah be. Hurricane. Bu arada Fujin'i oynarken bazı komboları kaçırabiliyorum arkadaşlar. Bu gerçekten kötü oluyor. Hop, Fujin. Videomuzun konusu Scorpion. Aa! Raven'ın açılır mı? Yapma ya. Of be. Black Dragon kulesi gerçekten Scorpion için zorlayıcı bir kule arkadaşlar. Bundan dolayı kusura bakmayın. Fakat ne yapmaya çalıştığımı pek az da olsa... Hop, hadi bakalım. Azıcık da olsa arkadaşlar ne yapmaya çalıştığımı bildiğinizi düşünüyorum. Tamamdır. Arkadaşlar, Mortal Kombat videomu <laughs> sevdiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bu videoda Scorpion'unuzun ne kadar güçlenebileceğini göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Mortal Kombat videolarını istiyorsanız lütfen beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım ki bir diğer videoda birlikte oluruz arkadaşlar. Birkaç küçük şey söyleyeceğim ve bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bazı eşyaları kullandım. Scorpion'ı güçlendirdim arkadaşlar. Bazı eşyalar kullandım. Faydalı güçlendirmeler açıldı. Yani pek fazla eşya kullanabilip Scorpion'ı güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur ve bu video bittikten sonra Mortal Kombat 11 Scorpion oynuyor olursun. Neyse, bu video bu kadardı. Lütfen beğeni atmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler.